Dünya, gizemli ve büyülü yerlerle doludur. İşte daha fazla gizemli mekan. Daha fazlası için abone ol. birinci. Antelope Kanyonu, Amerika Birleşik Devletleri, Arizona'da yer alan bu kanyon, rüzgar ve suyun oluşturduğu muhteşem kumtaşı şekilleriyle ünlüdür. Işık oyunlarıyla dans eden kumtaşları, fotoğrafçılar için bir cennettir. İkinci. Stonehenge, İngiltere, bu eski taş yapı, İngiltere'nin güneyinde Salisbury Ovası'nda yer alır. Ne amaçla inşa edildiği hala tam olarak bilinmese de, astronomik gözlemler için kullanıldığı düşünülmektedir. Üçüncü. Göbekli Tepe, Türkiye, Şanlıurfa'da bulunan Göbekli Tepe, dünyanın bilinen en eski tapınak kompleksi olarak kabul edilir. Taş sütunlar ve hayvan figürleriyle süslüdür. Dördüncü. Machu Picchu, Peru, bu antik İnka kenti, And dağlarında yer alır ve mistik bir atmosfer.